Merhaba selamlar sevgili YouTube. Sizlerle beraber Mafya 3 serimizin kaldığımız yerinden devam ediyoruz. En son Haraç Mafyası'nı çökertmiştik. Bakalım sıradaki olaylarımız neler? İzleyip göreceğiz. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Aynen. Kapanış bizim işimiz. Sony ile bir buluşalım. Derdi neymiş bir çözelim. Oo, araba güzel. Sardı beni. Frenleri falan da bayağı hoş. Bundan sonra onlar düşünsün. Kara şimşek geliyor. Aslında şu yoldaki şeyleri de toplamamız lazım da onun için bir bölüm yaparız. Arkadan giriliyor. Ben buradan gireriz diye hiç şey yapmadım da. Bura biraz kalabalık bir mekana benziyor. Ben de buraya ekibi çağıracağım ama tabii girişini bulabilirsek. Çok da zor değilmiş. Sessiz sakince gidelim. Şuradan paraları toplayalım.
You going to Chubb's funeral?
Too many fucking funerals lately.
What?
What?
Vito, man.
Gel bakayım gel.
Didn't think he had it in him.
Taking out Bull and his whole goddamn crew. Chubbs was loyal as hell. Loved working for Bull.
Didn't he just get fucked with Sonny Blue?
Yeah, he married that little redhead used to work the desk at the Dark Union.
Helen?
Helen, yeah.
Ben buraya ne yapacağım biliyor musun? Pataküte gireceğim.
I need targets and point for done.
Of course. Be there soon.
God only knows.
Yat bakayım aslanım. Susturucu işini sevdim ben ha. Sen biliyorsun bu işi.
Bizim adamlar da geldi.
Put your head down.
Zın.
Give me a hand. The bigger they are,
Helal sana.
don't you know you're dead?
Ama pompalıyla öyle uğraşamazsın.
Whole team.
Ya onun ayarını bulamadım ya. Kameranın. 30 dakikada bir kendini dinlenme moduna alıyor. Dinlenmeye alınca da kapanıyor. Şimdi bunlar üst katta. Üst kata nasıl çıkacağız? Bura çıkış.
Cover me while I reload.
Bizim adamlar hallediyor ya canavar gibi sağ olsunlar. Aa, orada merdiven gibi bir şey gördüm ama umarım merdivendir. Diyecektim ki değilmiş ama merdiven burada. Şu parayı pulu da toplayalım etraftaki de. O ilk yardım dolabı, canımızı da toplayalım.
Those boys were nothing. He's got me pinned.
Sıkıntın ne senin aslanım? Kasap.
He's got me pinned.
Bak sana şöyle bir güzellik yapacağım. Seni acısızca öldüreceğim kasap. Tertemiz bak abi. Sana yine insaflı davrandım. Sniper'la kafana sıktım tek seferde. Aa, şu paralarını da toplayalım senin. Buraya zula yapmışım fena şekilde. Bekle bekle, ecelin geliyor. Bakayım burada da bir para var. Şurada da bir poster gibi bir şey var ama. Nerede ki o? Burada. Heh, söyle bakayım şimdi. Derdin ne, sıkıntın ne senin? Çözelim.
You could be the Bratwurst King if you work for me.
Bundan sonra benim adamımsın aslanım.
How's that sound, Sonny?
Sure. I kind of like working here anyway.
Aferin.
Good. Burke's boys are gonna reach out.
Aferin, aferin. Haraç bölgesi ele geçirildi komple. Ya. Gelin burayı temizleyin.
Slaughterhouse is clear. Send your people.
Hey, don't worry about the bodies. My boys will know what to do about them.
Vallahi ihanet edenle karşılaşmadım hala.
Everything's in place. The butcher's on his way. Time to put that rabid dog down.
Tamam. Mis gibi burayı da hallettik. Arabamız da hazır. Ha, şimdi gelirsiniz böyle değil mi? Biz temizledikten sonra biz böyle kanımızı dişimize takalım, savaşalım. Edemezler tabii ya. Rahat olsana. Burada alınacak bir şeyler var mı acaba?
Yep.
Dur bir de kıyafetimizi değiştirelim.
Plenty of horror story about the things that went on between these walls.
Şöyle resmi bir şeyler giyelim.
We get to make some of our own, eh?
Ya bu adama da takım elbise hiç yakışmıyor ya. Özel kıyafetler. Rambo gibi gezelim. <laughs> Şu ileride birazcık paralar var. O paraları da alalım. Ha, şu ilk yardım çantasını da alalım. Öyle bir ihtimal de yok zaten yani hiç. Çıkışımız bura mı? Çıkış yapıyorum. Arabamız nerede? Burada. Gidelim. Sıradaki görevimize başlayalım. Neymiş? Bak fena araba sürüyorum ha. Burada bizim araba hurdalığı.
Oo, çatışma var. Varil koyduğuna göre.
You all right back there, lass?
What's that? My da asking how I'm doing? Whatever have I done to warrant such fucking concern?
Sniper.
Ah, shite, girl. A simple yes or no would have been fine.
They're coming from the left!
Bunlar değil. Gelen buradan da yok.
Irish run the point now.
Varan 1.
These gobshite sons of whores don't stand a chance.
Varan 2. Sen.
Up there, right side.
Sabit dur bakayım. Aferin Varan 3.
How's your head feeling now, Da?
Varan 4.
Oh, I feel like there's fucking fire ants crawling through me brain.
Poor bastards must be starving.
Don't forget the little surprise I cooked up for those guinea fucks.
That's another one down.
Hadi siz de gidin.
Rot in hell, asshole!
Orada biri daha vardı ama nerede olduğunu hala göremiyorum derken gördüm.
You messed with the wrong Irish girl, you bastard!
Helal. Yeni bir araba.
Here's a fat bastard now.
O nasıl bir sıkma arkadaşım? Siz nasıl sıkıyorsunuz? Ne sıkıyorsunuz?
Rot in hell, asshole!
Güzel. Başka? Sen. Nereden sıkıyorsun? Ben hala göremiyorum.
Ben gerçekten göremiyorum. Ya bende bir sıkıntı var. Oradaymış.
Found something.
Oo, etrafı mezbahaya çevirdik ama ha, 2 dakikada. Ne oldu aslanım? Şov yapıyordun bize. Tek seferde öldün. Bir zenci bir İrlandalı ile çalışıyor. Zın. Oo, keleşimiz oldu. Çünkü kapattım. Animasyonların arkasında müzik çalıyor. Animasyonların müzikleri de YouTube'da telif olarak geçiyor. Nasıl ama? Güzel değil mi? İlk başta yüklediğim 3 videoyu sildirdi bana telif olayından. Ben de komple animasyon seslerini kapattım. Ya ben ne zaman mantıksız bir iş yaparım ya? Ya müzik olan kısmı sildiriyor. O zaman benim seslerim de gitmiş oluyor. Ben direkt animasyonu sessiz olarak yapıyorum.
Whoever takes over after LBJ is gonna be
Inherit.
Ya o yükleyen kişinin kabul etmesine bağlı bir şey.
Way we can get out of being.
Böyle telif olacak. Kabul ediyorsan yükle. Yoksa müziğini temizle sil gibi bir şey diyor.
You and your girl should come out with me and Mary sometime.
Aynen, değişik bir sistem.
Doesn't Matter what you say or do anymore. Someone's gonna get
Affetmeyeceksin sen de ya. Bakma gözünün yaşına kimsenin.
overly sensitive asshole.
De beni buraya getirdin ama giriş yok. Oyuncum.
Put a bullet in this cunt.
Etrafından dolaşalım. Bize acımıyorlar, sen de acımayacaksın.
When Mardi Gras comes around,
Yani o da var ama o da makul, mantıklı bir olay.
Shit. If the gun gets any more Mickey, they're gonna have to paint it green.
Ya aynen öyle yani. Şunların bütün sinematiklerin arkasına müzik atmışlar. Mecburen. Baştan aşağı boka battık, yeni görev. Adı hiç iyi duyulmuyor ama <laughs> umarım bizim için güzel olur. Ya tabii canım, bir de benim lisanslık da çok bir durumum yok aslında ama standart lisans benim işimi görüyor yani şu anda. Bu seviyeleri bir atlayayım öncelikle. Ondan sonra zaten her türlü bir şekilde ilerlemeye çalışırız. Çelik yeleğimizi de giydik. Ben nereden çıkacağım arkadaşlar? Bana biri bunu anlatabilir mi ya?
Shit. If the done gets any more Mickey, they're gonna have to paint it green.
Aslanım benim arabamı bir getir bakayım hemen. Neredeydi benim?
I'm in Chinatown and I need a new set of wheels.
Siyah mamba.
The best.
On it, lad. Just getting her warmed up.
Oo, 3 kilometre uzakta bir yere gidiyoruz. Heh, siyah mamba neredesin?
But after all the horrific things I'm witnessed that weekend.
Got a car here for you.
That's a big help.
Headshot.
Acaba sıradaki görevimiz ne? Yine şehir değiştirtiyor bize. Yeni şehirde bizi neler bekliyor bir bakalım. Siyah mambamızla. Ho ho. Ama fena araba sürerim. Aynen. Atmosfer olayı güzel. Araba sürüşü de güzel de ben şu bir haftadır 10 gündür GTA oynuyorum ya. Mouse hassasiyeti de muhtemelen ondan dolayı bana bir garip geldi. Yani bildiğin böyle 4-5 tane şey farklı şehir var. Araçları da ona göre ayarlamışlar. Hele kıyafet paketleri de aynı şekilde. Yani güzel, başarılı. Ben takdir ediyorum. Araç mekanikleri de güzel. Ama oynanış olarak her zaman için şey daha önemli. Sağ ol canım. Benim için iki her zaman vazgeçilmez bir durumda. En çok ikinciyi seviyorum. Bura nere abi? Bizi bir yere getirdiniz ama. Birincisi de fena değildi ama o giriş oyunu ve o zamanki teknoloji olaylarından ötürü mecburi bir grafik kötülüğü, haritada yan görevler mevcut. Marcano'nun peşinden gitmek için Donovan'la buluş ya da yardımcıların ve onların sorumluluklarının verdiği görevli gündelik görevleri tamam. Ha, tamam. Ufak yan görevler gelmiş.
Güzel.
Hey, Lincoln, come pick me up. There's something we need to talk about.
This about Marcano?
No, it's something else altogether. Just get here.
All right. See you soon.
Aynen ya. Öyle bir duygusal hale sokmuştu hepimizi. Donovan yukarıda. Yan görevler var. O zaman biz bir yukarı şehre gidelim. Donovan'la bir görüşelim. De bizi niye buraya getirdiniz? Tabii sinematiği izlemediğimiz için bilemiyoruz onu. Donovan'ın yanına gidelim. Godfather oynadın mı sen? Hiç sorma ya. Aa, öyle ağzım kuruyordu. Hiçbir şey yapamıyordum. Şimdi elimde içeceğim var. Godfather 2'yi de oynayacağım bundan sonra bu bitince. Bak araba geliyor. Ana yola çıkıyor. Tali yoldan çıkıyorlar. Godfather 1 güzel oyundu. Efsane oyundu. Ama 2'yi oynamadım. Bilgisayar şartlarından ötürü. Onu da oynayacağım. O zamanlar tabii DVD alıyorduk oyunları. GTA San Andreas 6 CD'ymiş. Aa, araba kullanırken neymiş? Yola bakmak gerekiyormuş.
Abla kalk yerine yat. Call of Duty. Aynen ya. Bak o vardı. Oto hırsızlığı görevi açıldı. Güzel.
Welcome. You're not supposed to be over here. Are you gonna pay for that? You need to send the police.
Amca yanlış yapıyorsun. Bura bizim dükkanımız. Burada şey görünüyor ama nerede o? Tuvalette o zaman, o yan tarafta. Ha, yan tarafta değilmiş, buradaymış. Bir oda daha var. Niye hiç söylemiyorsun? Yo, bunda boşluk yok. Şu arada şey var. Kafanın rahat oturması için bant gibi aynen. Mesela kulaklık mesafesini de ondan ayarlıyorsun. Cırt cırt olayı var. Şimdi oto hırsızlığı görevimizi de aldıktan sonra sevgili YouTube, bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.